Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en itibarlı kuruluşlarından bir tanesi olan Maden Tetkik Arama, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasıyla bin dokuz yüz otuz beş yılında kuruldu. bin dokuz yüz otuz beş yılından iki bin iki yılına kadar verdiği ruhsat sayısı sadece bin iki yüz adet. iki bin ikiden günümüze kadar ise verilen ruhsatların sayısı üç yüz seksen altı bin adet ve bunların birçoğunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzası var. Eğer bu maden aramaların izinlerinin hepsi gerçekleştirilse Türkiye Cumhuriyeti'ne ait meraların ve ormanların yüzde elli yedisi işgal edilmiş olacak. Memlekette her şeyin çivisini çıkardınız. Ekonomisinden, siyasetinden, eğitiminden, sağlık sistemine, madenlerle de Türkiye'nin altını üstüne getirdiniz. Ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili olarak tekrar bir uyarıda bulunmak istiyorum. Yeter artık. Yeter artık bu ülkeye verdiğiniz zarar. Durun artık.
Kayseri Olay nokta com, Kayseri'nin haber merkezi.